Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta Başak Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Aşk, eş, maddi konular, fincanımızın sizlere söylemek istedikleri nelerdir diyelim. Neyse haliniz, o çıksın falınızda hanımlar, beyler. Böyle yeni bir iş, yeni bir bağlantı yapmak üzere gibisiniz. Sizin bu bağlantınızı ya da yapacağınız hamleyi gözlemleyen de birileri var gibi. Parasal anlamda bir yükselişe mi geçtiniz? Ya da son zamanlarda ciddi oranda artış mı oldu işlerinizde, güçlerinizde? Bu kadar başarıyı nasıl elde edebiliyor? Ya da bu kadar yükselişi nasıl elde etti gibilerinden sanki gözler üzerinizde olacak. Gözlemleyenleriniz, gözetleyenleriniz bol gibi Başaklar. İmrenenleriniz de var. Bıkmadan, yılmadan böyle azimli bir şekilde çalışıyorsunuz. Kendinizi çalışırken adeta işinize öyle bir veriyorsunuz ki bir nazar söz konusu olabilir. Kazandığınız kadar kayıplarınız da var ama bunu göz önünde bulunduran yok. Sadece şu kadar kazanıyor, bu kadar kazanıyor. Tahminler, tahmin et, kar, işte birilerinin kar marjları. Halbuki kayıplarınız da var. Böyle yeni açtığınız bir iş ile alakalı şu an için bırakın karı düşüşte gibi gördüm sizleri. Hatta bu iş yerini kapatma kararı alabilirsiniz. 2-3 tane iş yerini aynı anda idare ediyor gibisiniz. Bu yeni açtığınız bir yere birazcık daha zaman vereceksiniz ama sanki bura kapanacak olarak çıkmış. Yürümüyor gibi. Ya böyle size yakınınızdan değil de uzaktaki birinden bir fayda gelecek gibi. Çok fazla dostluklarınız, çok fazla yeni arkadaşlıklarınız, yıkılmaz çınar ağacı gibi sağlam, karakterli birileriyle dostluk kuracak gibi gördüm sizleri. Karşılıklı menfaatlenmeler de çok olacak. Onlar sizden, siz onlardan. Maddi olur, manevi olur. Menfaat menfaattir. Fayda, menfaat.
Böyle nasıl desem? Daha önceden size zarar vermiş birisi var. Şu an için sizinle bir anlaşma, bir uzlaşma ya da bir işe aynı yola baş koyma gibi eyleme geçmek istiyor gibi. Ama güveniniz yok. Bu kişinin size karşı dost olduğuna ya da dostane yaklaştığına güvenmiyor gibisiniz. Güzel bir şemsiyeniz var. Korunuyorsunuz arkadaşlar. Ufak tefek sıkıntılardan ve problemlerden korunuyor gibi gördüm sizleri. Ailenizden özellikle anne baba ile alakalı Başak Burcu hanımları büyük bir kırgınlığınız, büyük bir kızgınlığınız var. Sanki böyle bir yuvanız mı yıkıldı, yuvanız mı dağıldı? Sizi tutacaklarına karşı tarafı tutmuş gibiler. Hani haklısınız ya da haksızsınız, o kadarını bilemeyeceğim. Lakin sizi tutmaları gerekirken karşı tarafı tutan burada birileri var. O kadar çok zorunuza gitmiş, o kadar çok gücenmişsiniz ki. Şu an aynı evde kalmıyorsunuz zaten. Şu an sizler farklı yerlerde kalıyor gibisiniz. Hatta ailenizden birilerinden bir sıkıntı almamak için de kendinizi korumaya almışsınız. Böyle pala bıyıklı, sakallı, orta yaşlarda bir beyefendiden size bir yardım, bir destek, bir el uzatması gibi durumlar mevzu bahis olacak gibi. Yeni biriyle tanışacaksınız. Sanki aşk hayatınız ile alakalı bir durum bu. Dostluk değil. Dünyayı sizin etrafınızda döndürecek gibi. Resmen o kişi dünyayı senin etrafında döndürecek. Belki de böyle bir sevgi, böyle bir aşk görmedim de diyor olabilirsiniz. Sizden hoşlanan birisi de olabilir, önceden tanıdığınız, ama yeni bir açılma sanki olacak aşk ile alakalı. Hatta buna siz de şaşırabilirsiniz. Size zarar vermeye çalışırken kendisi tepetakla gelmiş bir kişi var burada. Kulağını uzatmış kapı dinleyen biri var. Bir iş yeri sanki böyle artık bilemiyorum. Çalışan mısınız, sizin mi? İş, para ve finansal konularda çok fazla meraklı birisi görünüyor. Her konuştuğunuzu bilmek istiyor sanki. Kendi sizden bir şeyler sakladığı için sizi de öyle zannediyor olabilir. Evet, 3 kişiden bir yardım, bir destek alacaksınız. Bu 3 kişi sayesinde de böyle bir tırmanışınız olacak. Kariyeriniz ile ilgili tırmanışlarınız olacak olarak görünüyor.
Etrafınızdan birisi bir takım laflara, bir takım sözlere adını karıştırmış olabilir. Resmen bu kişi sanki kendi başını mı yakacak ya da başına dert mi alacak? Kızacaksınız. Ben sana demedim mi diyeceksiniz. Lafa karışma, söze karışma, lafa girme, söze girme. Kaynattıkça kaynatmış bunlar. Çok fazla dedikodular var. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bu dedikoduların içinde siz de varsınız. Yakınlarınız da var. Başka kişiler de var. Hiç işi gücü bırakmış bunlar. Böyle birileriyle açmış ağızlarını, yummuşlar gözlerini. Ne gerek var halbuki? Ne gerek var? Kızacaksınız. Sen de az değilsin. Kimin kayığı sana yaklaşsa onun kayığına biniyor gibisin diyeceksiniz. Bir tartışma olmayacak ama bir nasihat mı vereceksiniz buna? Ya tarafın belli olsun, rengin belli olsun, bu kelemin gibi olma diyeceksiniz. Kimin yanındaysan onun kayığına biniyorsun, diğerinin arkasından ver yansın. Akla hayale gelmeyen laflar. Yok öyle bir dünya. İnsanın bir karakteri olmalı diyeceksiniz. Evet, sevdiğinizden sizi yıllardır ayırmaya çalışmışlar ama başaramamışlar. Ya sizin isminizde Yozgat'ın Y'si var ya da karşı tarafın isminde Yozgat'ın Y'si olabilir. Artık örnek veriyorum. Yeliz olur, Yelda olur, bilemiyorum. İsminde Y harfi olan biriyle öyle ya da böyle yıllardır sizi ayırmak için akla karayı seçmiş bunlar. Bu aralar bir boşlukta gibisiniz. Resmen kendinizi bir buhran içerisinde hissediyor gibi gördüm. Eğitim hayatına o kadar güzel bir okulda, o kadar güzel bir fırsat ile devam edecek biri var ki burada. Resmen büyük bir mutluluk, büyük bir gurur duyacaksınız. Sizi çok fazla gururlandıracak. Onca verdiğim çabaya, onca verdiğim emeğe değdi diyeceksiniz. Uzak bir yere bir gitme gibi durumunuz olabilir. Bir iş için, bir işi halletmek, bir işi çözüme kavuşturmak için. Orada dostlarla sanki muhabbet, şen şakrak ortam içinde olacaksınız. Bir günde böyle geçsin. Biter mi dünyanın işi <clears throat> dediğinizi duyar gibiyim. <clears throat> Bir rahatsızlığınız var sizin. Çok fazla önemsemiyorsunuz ama vücudunuz artık belli etmeye başlamış sanki. Bir kontrol ettir kendini gibi gibi.
Bir maddi değeri yüksek bir alım satım ile alakalı biri sizden kefil olmanızı isteyebilir ama bu sefer karışmayacak gibisiniz. Daha önceden karıştım da ne oldu diyor gibi bazılarınız. Bir yanlışını görmüşsünüz. Kısa boylu, alnı açık birisine çok fazla nasihatler veriyorsunuz ama bir kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor. Sizden habire bir borç mu istiyor, para mı alıyor? Yani buna balık tutmayı öğretmeye çalışacaksınız ama çalışacak bir yanı yok. Ya bin tane rahatsızlık sayabilir ama aslında çalışmayı fazla sevmiyor gibi. Çok uyanık, birazcık başkalarının sırtından geçinmeye çalışan bir kişi gibi görünüyor. Yani böyle yetişkin çocuklarınızla alakalı sıkıntılarınızı artık arka plana atıyor gibisiniz. İsminde G harfi olan, Giresun'un G'si olan bir kişiyle bir ay, bir hafta içerisinde bir sözleşme yapabilir bazılarınız. Ortak bir iş yeri açmayı da planlıyor gibi gördüm. Yiyecek içecek üzerine ufak bir mekan açılışına katılacak gibisiniz. Aynı zamanda da bir ortaklık gibi durum olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sevgili Başaklar. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajı nedir? Şöyle bir bakalım. Dilekler ve niyetler gelsin. Bu hafta hanımları, beyleri, Başak burçlarını neler bekliyor? Bir işi kafaya koyduğunuz an ona ulaşmamanızın mümkünatı yok diyebilirim. Yeni yeni hedefleriniz, yeni planlarınız ve projeleriniz için yola koyulacak gibisiniz. Yola çıkacaksınız hanımlar, beyler. Şimdiye kadar fazla bile bekledim diyor gibi bazılarınız. Boş durmayla bir şey olmuyor. Eyleme geçmemin zamanı geldi diyorsunuz. Bakın. Bir isteğiniz, bir dileğiniz, kalbinizden geçen o şey her neyse bunun ile alakalı olumlu gelişmeleriniz olacak. 8 gün, 8 hafta ya da 8'li bir vade içerisinde bir dileğiniz gerçekleşebilir. Bir muradınıza doğru ilerleyecek gibisiniz.
Ama bu hani oturduğunuz yerden dileklerim kabul olsun gibi bir konu değil. Haddinden fazla emek vermişsiniz, haddinden fazla çalışmış, didinmiş gibi görünüyorsunuz. Çalıştığınız, didindiğiniz konular ile alakalı büyük aydınlanmalarınız olacak. Dualarınız, dilekleriniz kabul görecek de diyebiliriz. Önemli bir mevzu, önemli bir konu ile alakalı büyük gelişimler görünüyor. Burada bolluk, bereket, evrenin güzel enerjileri de sizlerle beraber olacak gibi. Hayat standartlarınızı yükselteceksiniz Başaklar. Bakın. Sanki burada resmen güzel bir bahçede bolluğun ve bereketin hakimiyet sürdüğü görülmekte. Aheste aheste meyve bahçelerinin ve tılsımların arasında dolaşıyorsunuz. Nereden, ne şekilde, nasıl para kazanmanız gerektiği konusunda gene kafa yapınızı çok güzel bir şekilde çalıştıracaksınız ve buradaki size harika havadisler getirecek. Yeni bir proje ile alakalı olabileceği gibi uzun süredir üzerinde çalıştığınız, yoğunlaştığınız bir proje ile alakalı da kar marjı yüksek durumlarınız bu hafta olacak gibi. Hayatınızda aydınlanmalar olacak. Kafaya taktığınız, kendinize dert ettiğiniz her ne var ise inşallah hepsinden halas olacaksınız. Bir savaş içerisinde olduğunuz görünüyor ama bu savaş içerisinde olduğunuz konular ile alakalı çok fazla büyütmeyecek, herkesin hayrına olacak şekilde neticelendirecek gibi gördüm sizleri. Değişim ve dönüşüm zamanı diyor aranızdan bazılarınız. Bazılarınızın da hayatında ciddi anlamda dönüşümler olabilir. Güzel enerjileri, pozitif enerjileri kendinize doğru çekecek misiniz? Çekeceksiniz. Bakalım evren size ne söylemek ister? Sessiz ol diyor. Bir takım konularda haksızlığa ya da değişik durumlar oldu ise sessiz ol ve dengede kal. Bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi? Aynı zamanda da cesaretli ol. Bazı konular ile alakalı cesaretiniz kırıldı ise cesaretli olmanın, eyleme geçmenin tam da sırası diyen kartımız var. Rehberlik et, önderlik et. Fikir alışverişi içerisinde olacağınız kişiler var. Sizin fikrinize sonuna kadar güvenen birilerine de ciddi anlamda yol gösterecek, ışık gösterecek gibisiniz. Evet Başak Burçları, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.